Sarayı ve tüm vekillerini tebrik etmek istiyorum. Tek tek tebrik etmek istiyorum. Şaka değil, gerçekten tebrik ediyorum. Temsil vazifelerinin hakkını sonuna kadar veriyorlar. Kimi temsil ediyorlarsa onlara pek güzel çalışıyorlar. Misal bu torbada temsil ettikleri birçok kesim yine unutulmamış. Turizm patronları, vergi kaçakçıları, kayyumlar, saray eşrafı, arsız müteahhitler. Maşallah hiçbirini unutmamışsınız. Bakalım neler var sarayın heybesinde. Misal vergi kaçakçısına pişmanım derse %50 ceza indirimi var. Hazine arazilerini peşkeş çekmek var. Enerji şirketlerini sattınız, maden işletmelerini sattınız, şeker, kağıt, gübre fabrikalarını sattınız. Bitti değil mi Deniz? Bitti. Satacak neyimiz kaldı? Bir yanarken seyrettiğiniz ormanlar, bir de hazine arazileri kaldı. Hazine arazilerini peşkeş çekmeye eliniz gidiyor. Topraksız köylüye mesela bilabedel toprak tahsis etmeye eliniz hiç gitmiyor. Turizm patronlarına devletin kasasından teşvik vermeye eliniz gidiyor. 3-5 ay çalıştırıp sonra kapının önüne koydukları turizm emekçileri için. Tatilin hayalini bile kuramayan milyonlarca insan için bir düzenleme yapmaya eliniz gitmiyor. Taşıma şirketleri batmasın diye servislere ara zam yapmaya eliniz gidiyor. Çocuklar servislere mecbur kalmasın diye her mahallede, her köyde layık, nitelikli, parasız eğitim verecek okullar açmaya, atama bekleyen yüz binlerce öğretmene bir sınıf vermeye eliniz gitmiyor. Boğaziçi kayyumu makamında yalnızlık çekmesin diye yüzer yüzer kadro tesis etmeye eliniz gidiyor. Ama parasızlıktan okulu bırakmak zorunda kalan, harıl harıl yurt dışına kaçmaya çalışan gençlerle ilgili tek bir çözüm üretmeye eliniz gitmiyor. Şirketlerin vergi borcunu bir değil, 10 değil, 100 kez silmeye eliniz gidiyor. Gençlerin KYK borçlarına gelince ne hikmetse bir türlü eliniz gitmiyor. Daha 3 ay evvel çıkarttığınız bütçe kanununun harcırahlarına tam %80 zam yapmaya eliniz gidiyor. Çünkü biliyorsunuz enflasyonun ne olduğunu. Ama açlık sınırının altında yaşamaya mahkum bırakılan asgari ücretliye ara zam yapmaya eliniz gitmiyor. Çünkü sizin eliniz patronlardan başkasının eline değmiyor. Çünkü bu iktidar halkın değil sermayenin iktidarı. Çalışanların değil patronların iktidarı. Yoksulların değil zenginlerin iktidarı. Tek bayrak, tek devlet, tek millet mavralarıyla uyuttukları halkı 20 yılın sonunda tek domatese, tek salatalığa, tek hıyara muhtaç edenlerin iktidarı. Ama şunu sakın unutmayın. Satıp savdığınız her bir karış vatan toprağının, aç bıraktığınız her bir çocuğun, memleketinden umudunu kesmek zorunda bıraktığınız her bir gencin hesabını tek tek vereceksiniz. Yok öyle aldatıldık Allah affetsin falan. Kapatamayacaksınız bu hesabı. Unutturamayacaksınız, arada kaynayamayacaksınız. Halk düşmanı yasaların altına attığınız her bir imzanın, kaldırdığınız her bir parmağın, bu halktan çaldığınız her bir kuruşun hesabını bu halka vereceksiniz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.